Sonunda beni de zıvanadan çıkardınız.
Babacığım, babacığım al şunu iç tansiyonu çık.
Bırak! Gebereyim de kurtulayım. Keşke ölseydim de bugünleri görmeseydim. O kadın ki sizi kolunuzdan tutup dışarı atabilirdi. Atmadı. Hepinize iş verdi. Gırtlağınızdan geçen her lokma onun eseri. Ben bile bugün dışarıdaysam onun sayesinde. Sen nasıl olur da Gülfem Hanım'ın erkek arkadaşı?
Baba, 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 baba dur babacığım. Baba, baba, babacığım dur ne olur baba.
Babam, vallahi konuşmuyorlardı. Yani bahçede karşılaşmışlardır. Ömer Bey laf atmıştır. Gülru da cevap vermek zorunda kalmıştır ya. Öyle değil mi ablam? Söylesene.
Ne lafı? Ne konuşması? Bahçede öpüşüyorlardı be!
Oha!
Ablam doğru mu?
Ne doğru mu? Kime soruyorsun? Ben gördüm, ben gözlerimle. Geldiğimin farkına bile varmadılar. Sen nasıl olur da elin adamıyla...
Baba, ben onu seviyorum.
Öyle mi? Kalk.
Ne yapıyorsun?
Baba.
Kalk!
Baba ne yapıyorsun?
Baba. Defol git beğendiğin yere.
Baba, baba bir dakika.
Benim senin gibi kızım yok.
Baba!
Yürü!
Baba bir dakika.
Defol git evimden.
Baba, baba yapma bunu.
Baba, o senin kızın. Sokağa atamazsın.
Benim böyle bir kızım yok. Bir kızım yok.
Sen bahçeye geç, ben geliyorum. Neler geldi ya senin yüzünden başımıza. Hadi. Ver. Babam iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Yener, arabayı getir de babamı hastaneye götürelim.
İstemez. Ben biraz kendime geleyim, Gülfem Hanım'la da konuşmaya gideceğim zaten. Kendi onurumuzla buradan çıkıp gidelim daha iyi. Siz kendi evinize taşınırsınız. Biz de kafamızı sokacak bir yer buluruz elbet.
Babam, o nasıl söz öyle? Senin o ev. Siz taşınırsınız, biz bir kiralık ev bakarız. Ya hem şimdi bunları konuşmanın sırası değil.
Mesude ne taşınması şimdi Allah Allah. Yani hemen de pireyi deve yapmayalım canım. Yani ortada öyle büyük bir olay da yok neticede.
Daha ne olsun be, daha ne olsun?
Sen karışma.
Tamam tamam. Ben gideyim de siz rahat rahat konuşun ailecek. El oğluyuz ya biz tabii.
Babacığım gel biraz Hadi babacığım.
Baba uzan sen.
Ne oldu? Ne yapıyor Gülru?
Dışarıda. Bir bakacağım ben de şimdi ona.
Hadi git.
Eh yani Gülru. Tam zamanıydı değil mi kızım?
Hiç ağlayıp sızlanma Gülru. Kendin ettin, kendin buldun.
Yeter ya, gelmeyin üstüme.
Bana ne çemkiriyorsun ya? Kendin yaptın, yalan mı? Bana Taner yüzünden demediğini bırakmadın. Ama bak, büyük lokma yutmaya çalıştın ama boğazında kaldı işte böyle.
Kardeş değil düşmansın sen. Kıskançlıktan ne yapacağını bilmiyorsun.
Aa, manyağa bak ya. Neyine kıskanacağım ben senin?
Senin Taner'le başaramadığını ben başaracağım diye ödüm patlıyor değil mi? Ama ben senin gibi parası için birlikte değilim Ömer'le. Ben ona aşık oldum.
Bırak bu ayakları. Asıl kıskanç sensin. Gülfem Hanım'ı öyle bir kıskanıyorsun ki.
Ben mi kıskanıyorum Gülfem Hanım'ı?
Evet sen. Çünkü senin sahip olmadığın her şeye sahip o. Ömer Bey'i elinden alıp öpüşüp koklaşarak ona gol attığını mı sanıyorsun sana?
Yonca saçmalama.
Hiç de saçmalamıyorum. Gülfem Hanım'a erkek mi yok? Alasını bulur o. Olan babama oluyor. Bahçede ulu orta öpüştüğünü görünce ya kalbine inseydi adamın? Ha? Bak ablam ilaç veriyor şimdi ona.
Ben gidip konuşacağım babanla.
Hayır, her şeyi daha kötü yapar.
Gülru daha kötü ne olabilir? Yani hiçbir şey konuşturmuyorsun.
Gülfem Hanım'ın kalp problemi olduğu doğru mu? Hastaneye götürmüşsün.
Kim söyledi sana bunu? Gülfem mi?
Yonca'dan öğrendim. Nesi var?
Taşikardisi var. Ya şimdi bunu mu konuşacağız?
Benim yüzümden değil mi?
Ya Gülru seninle ne ilgisi var? Benim yüzümden. Ya mektupla veda etmeme çok kırılmış. Belki de öyle yapmamam daha doğru olurdu. Bunu şimdi anladım.
Tamam işte benimle de ilgili olduğu açık.
Ya Gülru seninle ilgisi falan yok. Ayrıca şimdi onu konuşmak istemiyorum. Biz ne yapacağız onu konuşalım.
Ben bilmiyorum, ben köşeye sıkışmış durumdayım, kıpırdayamıyorum. Babamdan vazgeçmemi bekleme benden.
Yani?
Bilmiyorum işte. Bilmiyorum, seninle olmuyor, sensiz de yapamıyorum.
Gülru.
Biz de mahvoldun diye babama dil döküp duruyorduk senin için. Eve dönebilir misin öyle söyledi babam.
Nasıl yani, affettin beni?
Eve dönebilir dedi sadece. Bir süre gözüne gözükmeyecekmişsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.